Anlamadım ben ne dediğini kızım.
No, no bu da beyaz insan düşün ya o da yapışkan.
Aa, anladım. O, o sadece galiba şey kızım. Ben, görüntü gibi, ben bunun da yiyecek bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Bu da.
Hadi açıyorum kamerayı.
Merhaba.
<laughs> Kandırdım. Açıktı zaten.
Evet. Çok kötü baba.
Kandırdım. Merhaba.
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 Ne var bakayım bizim önümüzde böyle? Uh-oh arkadaşlar. Elif bu videodan çok korkuyor. Çok korkuyor. Bunu yapacağımızı söylediğimiz zaman e, biraz oldu. Dedi o zaman ne olacak bu? Bak şimdi dışarı çıkacağım diye bağırıyordu. Şimdi içeri gireceğim diye bağırıyor.
Evet.
Dur videodan sonra artık. Bakalım. Neler var burada?
Ben bunu.
Arkadaşlar neler olduğunu bilmiyorum. Bunları e, Lera hazırladı. Lera bulmuş bir...
Yabancı şeker.
E, evet bir sitede Lera bulmuş bunları almış. Benim hiç haberim yoktu. Şimdi açacağız.
Hayır, ben bunu.
Nasıl bakacağız? Tatlarına bakacağız sadece. Bir de gerçekten içinde normal yenilebilir bir şeyler var mı yok mu onu görmüş olacağız.
Ben bunu açıyorum.
Bakalım.
Dur altına bir şey koyalım. Öyle bir şey getireyim ben.
Evet.
Peki bir saniye. Hepsini de kura çekeceğiz. Kuraya göre bence yiyeceğiz. Yani böyle öyle yok. Şimdi ben mesela iki tane hazırlayayım. Bak şimdi. Bir bu. Ee, bir de bu. Tamam mı? Bu ikisini önce deneyelim. Kura yapalım. İkinizden. Ben hepsini deneyeceğim. Kura yapalım. İkinizden birisi e, hangisine çıkacak? Bak.
Nasıl?
Taş, kağıt, makas. Hadi Lera.
Dört.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Anne kazandı. Hangisini istiyorsan onu alacaksın Lera.
KitKat.
Tamam.
Çünkü ben seviyorum KitKat.
<laughs> Sen de onu mu alacaksın?
Tamam.
Ya bunların içinde biz gene sıraya koyacağız.
Beş.
Kim hangisi birinci, hangisi ikinci? Beş tane, beş paket var ya, onu yazıyor herhalde Elif. Hangisi üçüncü? Bu KitKat ama e, evet bu bizim buralarda yok arkadaşlar.
KitKat. Ama fıstık KitKat.
Aç.
Lera bulunca bunu da almış. Ama tabii gene de Nestle yapıyor bu.
Aç lütfen.
Ben gerçekten de merak ettim nasıl bir şeye benziyor acaba.
Bir saniye Elif'ciğim, bir saniye Elif'ciğim, bir saniye.
Yani buyurun.
Ben Elif.
Bakın bakalım tadına. Elif ne kadar acele ettin canım benim.
<laughs> Çabuk.
Ş- şeker mi bunlar acaba? Ben onu merak ettim ya.
Ben, ben edeceğim bunu.
Aa, evet içinde şekerler var.
Ben alacağım bunu.
KitKat değil. Ve hiç güzel değil. Çok kötü.
Hmm.
Kötü?
Hı hı. Ha, tadına bak ama.
Değişik yani bonibon gibi aynı ama. Arkadaşlar ben size göstereyim şöyle bakın. Yani bildiğimiz bonibon gibi ama tadı çok kötü.
O kadar güzel değil. Az
Ben hiç beğenmedim Elif. Sen o kadar güzel değil deyince gene yenebilir gibi söylüyorsun. Hiç yenebilecek bir şey değil bu ya.
Az da güzel, az da kötü bu.
Ben hiç beğenmedim.
Bu az da güzel, az da kötü.
Normal.
Acaba...
Neden kötü? Normal.
Oo, ben hiç beğenmedim ya. Sizin ağız tadınız yok.
Güzel değil ama normal.
Aa, bunlar biraz daha farklıymış. Bunlar arkadaşlar böyle şeyli.
Çikolata.
Çikolata.
Ee, küçük cupcake'ler gibi. Yok, çok kötü.
Normal.
Mm-mm. Lara'ya inanmayın arkadaşlar. Çok kötü. Hiçbir şeye benzemiyor.
Hı hı. Kahve.
Hı?
Kahve.
Hmm.
Güzel. Hı, bak bu da güzel.
Bu güzel. Evet.
Bak kahve.
Hmm. Aa, kahve çekirdeği gibi yapmışlar bunları. Bakayım. Hmm.
Güzel.
Evet, bunda kahve tadı da var.
Ya bu güzel.
Hiç fena değil.
Kahve istiyorsun?
Hmm.
Bu ne? Choco Baby diyor.
Bu güzel.
Bu güzel.
Choco Baby diyor. Oo, küçücük küçük şeyler çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Hmm, nasıl tadı?
Normal.
Hmm. Çikolata yapmayı beceremiyorlar. Yani çikolataları bence hiç olmamış.
Evet.
Yok yok, ben hiç beğenmedim bunları. Şu kahveli böyle birazcık gene gideri var.
Evet.
Yenebilir ama diğerleri hiç güzel değildi.
Bu güzel. Bu güzel.
Evet.
Bence kahve güzel.
Bence de kahve, kahve gene biraz güzel gibiydi. Ama diğerleri arkadaşlar anladınız değil mi ne demek istediğimi?
Kafe, kafe ben çünkü sevmiyorum kafeyi.
Evet.
Hadi bakalım.
Kim bilirse onun. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Anne kazandı gene. Anne deneyecek bunu. Oo. Bu değişik bir şey çıktı Elif içinden.
Ama ben deneyeceğim.
Tabii ki olur. Beraber.
Olur olur. Ben şaka söylüyorum, olur.
Bak.
Hop, patladı. Galiba şeker...
Beş tane var.
Aa, beş farklı mı varmış?
Evet.
Hmm. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Durun ben şunu şöyle yapayım.
Wow.
Şeker herhalde bunlar değil mi? Çikolatalı falan.
Ben ben deneyeceğim bu.
Değişik şekerler. Bakayım.
Beyaz çikolata.
Hani nasıl beş tane var dedin? Ha, evet. Şu e, evet bak bu resimdeki gibi işte.
Çok değişik. <laughs>
Gofretli mi var onun içinde? Sen gofretli gibi geldi.
Ha.
He? Yok. Olmadı mı?
<laughs>
Eski peynir.
<laughs> Wow.
Hmm.
Bak nasıl benim.
Hmm.
Gerçekten eski peynir.
Oo, arkadaşlar kötü, ben hiç beğenmedim.
Benim bozul.
Yok canım, o kadar da değil. Bin bozul gibi de değil de. Yani kötü. Bakayım Elif ona nasıl? Sen de bu pembeli olandan aldın değil mi?
Ve. Ay.
İçi, içi çilekli gibi gösteriyor ama öyle değilmiş demek ki.
Ve.
Aa,
Ne.
Hmm, öyle öyle.
güzel.
Ne.
Hmm, İçi şöyle gibi bir şey. Hayır, çikolatası çok kalitesiz.
Çok kötü.
Hmm, çok kötü. Çikolatası çok kötü.
Sen, ben bunu.
Arkadaşlar yani Türkiye'deki çikolata markalarının kıymetini bilin. Bu çikolataların yanında hiçbir şeye benzemiyor.
Ne?
Bu nasıl Lera?
Çok kötü.
O bozulmuş zaten bu, baksana.
Evet.
Benimki bozulmuş. Bak.
Aa,
Bakayım.
Benimki.
bu çok eski bak.
Hı hı.
Güzel değil.
Hmm, hiç güzel değil.
Çok kötü. Hiç güzel.
Hiç.
İlik.
Ben hiçbirini beğenmedim. Beğenmediklerimin arasında kalsın bunlar. Siz deminkileri gene beğendiniz ama bunlar gerçekten kötü.
Hmm.
Ben bunları hiç beğenmedim. Gerçekten mi? Güzel mi?
Sadece bir tane. Güzel ama bir tane var.
Ben hiç beğenmedim.
Kaymadı.
Ama hangisi o? Sarı olandan. Başka yok kızım sarı olandan. Bir tane var. Bunlar demek ki bunlar da olmaz.
Tamam deme. Hepsini değil.
Geçiyoruz sıradakine.
Aldım.
Havyar.
Hmm, şimdi bu.
Onu mu deneyelim önce?
Hı hı.
Niye sen açıyorsun?
Aa.
Belki Elif kazanacak. Yapın bakayım, taş kağıt makas kim kazanıyor?
Aa.
Hadi. Hop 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 hop.
Taş, taş, kağıt, makas.
Ya, bu sefer ben de yapacağım. Yok, bu sefer ben de yapacağım. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Hadi be, Lera kazandı. Üçüncü defa üst üste Lera kazanıyor. Hayret bir olay ya. Bir hile mi yapıyorsun?
Ben kazandım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Al. Hayret bir olay. Nasıl kazandın ya? Üç defa üst üste kazanılır mı?
E ben deneyeceğim.
Tamam. Beraber.
Galiba bu çubuk kraker gibi bir şey değil mi?
Evet ama ama yeşil.
Ha, İngilizcesi de yok ki üzerinde, okuyalım edelim. Sos da mı var? Lera içinde sos var mı?
Bilmiyorum.
Baksana yanında bir sos gibi bir şey. Belki vardır diyorum, içinde bir sos. Yok. Normal.
Hmm.
Normal çubuk krakerin üzerine.
Nane.
Hı hı.
Güzel.
Güzel. Hı hı. Güzel güzel.
Bak küçük.
Evet.
Ama güzel.
Bu uygulamayla belki İngilizcesi vardır diyorum.
Hı.
Sitesine girelim de. Sitesinde belki İngilizcesi vardır. Oku bakayım abi.
Heh.
Aa,
V X'in share open link send message. Ben ama nasıl açayım ya? Siteye aç diyor, siteye gir diyor. Ben ona güvenmeden nasıl gireyim şimdi? <laughs> Gireriz.
Bu güzel.
Virüs vardır, bir şey vardır, olmaz, gerek yok.
Kaçam?
Yani şeylerde arkadaşlar e,
güzel.
Yetmiş iki.
Bu güzel.
İngilizce de yok kutularında. Onun için ne olduğunu da anlayamıyoruz işin doğrusu. Siz anladınız mı peki bu tat neyin tadı?
Hayır.
Nane midir, nedir, bir şey anladınız mı? Ben anlamadım hiç. Yani beğendik diyorlar ama ben işin doğrusu ben çok da beğenmedim. Ben bir de zaten ön yargılıyım da. Çinlilerin yaptığı hiçbir şeyi beğenmiyorum. Onun için e, yani ön tepkili de olabilirim, ön yargılı da olabilirim.
Şimdi şimdi küçük. Evet, şimdi
Ama ben beğenmedim ama Lera ile Elif beğendiler. Bu minikleri mi açıyoruz?
Evet.
evet.
En sona bu, bu kocamanı mı bıraktınız? Ya hadi öyle olsun. Miniklerin ne olduğunu biliyor musun Lera? Bize zehir mi yediriyorsun?
Hayır.
Ne yediriyorsun?
<laughs> Hayır bilmiyorum.
Almışsın bunları ama.
Ben korkuyorum.
Evet dur bir saniye. Bir saniye ne oluyoruz? Ben hangisini istersem ben onu yiyeceğim. Ondan sonra kalanları siz.
Ne dersen?
O zaman kura bir daha. Taş, kağıt, makas. Herkes farklı yaptı. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Herkes gene farklı yaptı. Şansa bakar mısınız be? Taş, kağıt, makas. O siz kazandınız, siz yapacaksınız şimdi.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Evet, anne kazandı.
İ ben bir tane.
Dur, anne önce alacak, ondan sonra kalanı sen. Elif dokunma babacığım.
Hı.
Önce annenin hakkı.
Ah, nasıl bu?
Bilmiyorum, herhalde böyle burada bir üzerindeki o kağıdı söküyorsun herhalde. Lera. Aa, bu tatlı sos olabilir bu.
Tatlısı
Evet, evet.
şu. Hı. Boş.
Elifçim sen anneyi bekle kızım. Anne önce bir baksın tadına, ondan sonra da sen.
Benim boş.
E bu da boş. <laughs>
Böyle alalım.
Arkadaşlar bunların... <laughs> Hayır babacığım yapma yapma, diline falan sürme. Hayır kızım yapma. Yani bunları Lera almış arkadaşlar. Ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ben almış şeker.
Bir bilen varsa lütfen şey yapsın, söylesin.
Boş.
Ha belki bunlar acaba Lera böyle hani minişler gibi falan onlar için oyuncaklar olabilir mi? Hı? Oyuncak kaplar böyle minik minik. Öyle küçük bebekler için oyuncaklar. Hı? Ah Leracıma, ah Leracıma. <laughs> Sana bıraksak demek ki.
Hiç güzel değil.
Hayır, e, ben bunları Lera bulduğu zaman dedim ki bir şey var herhalde bunlarda. Çok böyle küçücük küçücük bir şeyler. Evet, açıyoruz.
Evet.
Bu sefer ben kazanayım be artık. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Sen gittin. Gel Elif. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi be, gene ben kazanamadım ya.
Ben birinci.
Evet, sen seçiyor, alıyorsun önce.
Ama bu ne?
Bu Japon ürünüymüş Lera. Bilesin. Çin değil.
Hadi.
Hop. Bir saniye.
Wow.
Yoksa bunu kendimiz yapıyor muyuz? Hazırlıyor muyuz acaba bunu?
Evet.
Aa evet, sushi hazırlama.
Aa.
Lera peki sen bunları hiç okumadan mı aldın Allah aşkına? He?
<laughs>
Okumadan mı aldın?
Bu benim.
Merak ettim içinden ne çıkacak.
Sen bana sadece açıyorsun.
<laughs> Hayret bir olay. Üç eli dolaştı.
Bu benim.
Dur, dur babacığım tamam.
Ben. Ben kazandım.
Dikkat et.
Tamam tamam dökme. Dökme de yavaş.
Wow.
Aa,
Ee, ee,
Wow. Renkler değişik var.
dur bakalım arkadaşlar. Ben şimdi
Aa, bu ne?
bu
Oo. Hı.
bu işte şey yapıyorsun. Sushi'nin üstünü yapıyorsun.
Hı.
Bunda Lera e, havyar mı var acaba bunda?
Hı.
Natürel olmayan havyar. He?
Bak.
Buna göre istiyorsan yapabiliriz Lera. Bak.
Evet.
Şimdi şuraya pembeyi döküyor.
Nereye?
pembe.
Evet.
Nereye pembeyi buraya?
E, becerebileceğiz mi bakalım arkadaşlar? Şöyle şuradan açıyoruz.
Bak burada birinci mavi.
Onları bilmiyorum nedir. Bak.
Tamam.
Wow.
Ne bu oldu şimdi bu? Ondan sonra
Sana sana.
şeyi de var bak burada. Şu.
Hı.
Sarıyı nereye döküyor? Su mu var Lera? Bunun altına su döküyor galiba. Önce su var galiba.
Su bilmiyorum.
Önce bunu mu döküyor diyorsun? Kızım anne baksın da bir tadına.
Tatlı.
Tatlı mı?
Bu ben.
E, tatlıysa olur.
Olur.
Tabii bir saniye. Bu ne?
Hı.
Bu da Lera beyaz toz gibi bir şey. Bunu bire döküyorsun. Bak şuraya şuraya. Lera. Bak burada gösteriyor. Dök onu buraya.
Orada bir ben tutacağım.
Bu. Elif ver bana.
Dök bakayım. Ha.
Wow.
Acaba onun üzerine bir de su mu koyuyoruz ya?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Tamam.
Ekşi.
O ek, bu ekşi mi?
Evet.
Hı. Artı ikisi.
Şu ne? Hepsi de aynı bunların ya.
Evet.
Bu da beyaz. Lera. Bu sarı. Bak bunu da buraya döküyor.
Nereye?
Şuraya.
Bu.
Ama bence bunların altında su var. Bak bakayım bunun tadına bak bakalım Lera.
Neden ben ben sen bak.
Ya çünkü sen e, tecrübelisin bu konuda.
Eksi.
Çok.
Ne?
Çok kişi.
Eksi.
Çok ekşi.
Hı hı.
Hı hı. Bu tatlı, bu ekşi, bu çok ekşi.
Hı hı.
Şu kahverengiyi nereye döküyor? B'ye döküyor.
Böyle.
Hı.
Evet.
Ve olur ben kahverengi yapacağım.
Bu sushi şeker. Evet.
Sushi, evet. Tatlı sushi galiba bu, öyle bir şey.
Şeker.
Bunu kahverengiyi şuraya döküyor. B'ye döküyor. Elif dök, sağa sola dökmeden kızım, tamam mı? Bakayım, o da aynı değil mi?
Evet.
Aa.
Nasıl? Ha, biraz rengi farklı.
Hı hı.
Evet. Biraz orada siyah.
Dur bakayım.
Azıcık orada siyah var.
İşte kahve gibi bir şey. Bak <laughs> ona da mı bakıyorsun Lera?
Hmm.
Bak ben demedim, bu sefer kendim baktım. Ben karışmam. E, iki tane daha, iki tane daha poşetimiz var.
Ben turuncuyum.
Hı hı.
Hayır, ama nereye dökeceğiz bunları?
Ha, turuncu bak. Hmm, nerede? Turuncu bu. Pipet.
Nereden anladın onu?
Turuncu.
Ha.
Bak turuncu. Bak pipet var.
Şu, şu da e, sushi'nin şu kenarı oluyor herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bir tane borcam getirelim o zaman. Ben anlamadım buradan. Yani normalde dökeceğiz mi, dökmeyeceğiz mi su? Olacak mı, olmayacak mı?
Ne burada bakın.
Ama var ya, var var. Bunları bak bir saniye bir saniye. Bunları suyla karıştır. He, evet evet evet, bravo. Çok iyi düşündün. Oraya bir miktar koyalım bakalım rengi falan değişiyor mu?
Bakalım değişmiyor.
Rengi değişmiyor. Hangisinden aldın onu? Biraz ekşili gibi olandan değil mi?
Bundan. Hı.
Evet işte bu sushi'nin e, kendi malzemesini hazırlıyorsun bununla, tamam mı? Evet. Bak bunu da, bunu da buraya koyacağız. Tamam mı? Onu bunun içine koyacaksın.
Hı hı.
Ondan sonra da süsleyeceksin su üstünü Lera.
Evet.
Al, ben bunu koyuyorum buraya.
Hı hı.
He. Tamam.
Tamam. Hı hı.
O başka bir rengi oldu değil mi?
Evet. Wasabi.
Kahverengili gibi.
Wasabi. Sos.
Sos mu oldu o?
Evet.
Evet.
Acı mı o?
Çok acı sos.
Bu acı mı şu anda? Denedin mi sen?
Hayır, şimdi değil.
Ha, normalde.
Evet.
Şu, oraya dökme, oraya dökme Lera. Al bak sana şu tab kabı da getirdim.
Neden? Burada resim bak. Pipet.
Var mı orada su?
Evet.
İyi hadi dök o zaman.
Olur ben.
Buyurun. Aa, bak kırmızı.
Wow.
Hangisi? Ha, bak.
Aa, olmuyor.
E onu karıştırdığın zaman Lera o havyara benziyor mu?
Ben çekeceğim. Bak turuncu.
Sarı.
Hepsi başka renkler oldu değil mi?
Evet.
Dur bakayım bir saniye Elif. İyice merak ettim ha. Bak o havyar gibi olacak. Onu yuvarlayıp yuvarlayıp böyle atabilirsin.
Hı hı. Enteresan.
Dur Elif bakayım. Şöyle arkadaşlara yukarıdan göstereyim ne yapıyoruz. Merak ettim ha.
Yeşil.
Beyaz sos kırmızı oldu.
Hı hı.
Şu ne oldu Lera? Bak şuradaki. Bak. Evet o da bak. O da farklı bir renk oldu.
Evet.
Aa, bu bu.
Havyar.
O havyara benzedi.
<laughs>
Evet doğru.
Sele.
Nasıl bir kimyasal kullandıklarını düşünebiliyor musun?
Evet.
Rengarenk şeyler çıktı ortaya.
Aa, bu ne?
O senin dediğin gibi o şey gibi oluyor.
Evet. Pamuk.
Ee, top top pamuk gibi oluyor. Doğru söylüyorsun.
Pamuk.
Hop harika. Şimdi onun üzerine biraz şu wasabi sostan, biraz da üzerine havyar.
Ruben.
Olur tabii ki.
Araya, araya da şu, araya da şu sarı sostan.
Al. Koy.
Önce ondan. Ha, getir Elif onu. Koy bunun üzerine.
Hı hı.
Yok böyle daha fazla, daha fazla. Bayağı bir koyacaksın yani. O sos gibi olacak onun üstünde.
Baba bu senin hediye. <laughs>
Lera, bizim aramızda böyle şeyleri deneyen bir kişi var. O da kim? Sensin.
Hayır hayır bu senin senin hediye.
Oh.
O çok iyi.
Bu gerçekten senin bak.
Tam bir sushi oldu. Şimdi onun üzerine bir de sarı Lera koyalım bak. Hepsini kirletmişsiniz ya. Kaşıkların. Koy şimdi havyarını da. Tam sushi oldu baksana.
Evet.
Iıı, alabildin mi öyle?
Hı hı.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor.
E tabi görüntüye bakınca hepsi sanki top top çıkacak, havyar gibi olacak diyor ama tamamen hikaye.
Evet ama olmuyor. Ha.
Arkadaşlar sushimiz hazır.
Afiyet olsun babacığım.
Ee, ben bir tadına bakayım.
Doktor, sen hasta. <laughs>
Yani kötü değil ama tamamen kimyasal. Hmm. Yerken bile belli kimyasal bir şey oldu. Aman Allah'ım ya.
Of, arkadaşlar çok kötüydü. Yani ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu gece bu kadar e, Çin, Japon malı yiyeceklerin içinden beğendiğimiz hiçbir şey yok.
Güzel.
Ben hiçbirisini beğenmedim. Tamam, artık da bir daha da söylemiyorum ben birisini beğenmedim beğenmedim diye. E, demek ki bize göre değil. Ağız tadımıza uymuyor yani bana. KitKat dahil, diğerleri de dahil. Ben hiçbirini beğenmedim ama hiç olmazsa bu sayede bir sushi yapmış olduk arkadaşlar. Ee, bunun tadına baktım ama arkadaşlar hiç güzel değil. Çok yapay bir şey. Ee, bu da böyle değişik bir video oldu. Japon ve Çin tatlıları.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.